Hatay'ın Dörtyol ilçesinde polisin dur ihtarına uymayarak kaçan otomobildeki iki kişi yakalanacaklarını anlayınca yanlarındaki patlayıcıyı yol kenarına atması sonrasında başlatılan operasyonda 3 şahıs daha yakalandı. Gözaltı sayısı 5'e çıktı. Şüphelilerden 49 adet MG3 fişeği, 1 adet 12.7 uçak savar, 2 adet Kanas fişeği, 1 adet Kaleşnikov fişeği, 2 adet M16 fişeği, 1 adet el bombası ve eroin ele geçirildi. Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince dün dört yolda dur ikazına uymayan bir araçtan polise yakalatmamak için dışarıya atılan poşet içerisinde bir adet el bombası, araç içerisinde yapılan aramada 21.7 gram eroin, 12 adet 7.65 mm çapında fişek ele geçirilmişti. Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma kapsamında araçla kaçarken yakalanan iki şahıs ile bağlantılı olduğu belirlenen 3 şüphelinin ikametlerinde arama yapıldı. Yapılan aramada 49 adet MG3 fişeği, 1 adet 12.7 uçak savar, 2 adet Kanas fişeği, 1 adet 7.62 x 39 Kaleşnikov fişeği, 2 adet M16 fişeği, 1 adet el bombası, 1 adet kuru sıkıdan bozma ruhsatsız tabanca, 1 adet kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Olayla ilgili toplamda 5 şüpheli gözaltına alındı. Gözaltına alınan şahısların önceki tarihlerde de narkotik ve hırsızlık suçlarından kayıtlarının bulunduğu ortaya çıktı.